Bugün sizlerle Frigid Dusk oynayacağız. Türkçesi sanırım dondurucu karanlık ve öyle bir şey olsa gerek işte. Dondurucu alacakaranlık. Aynen. Normal tek başıma oynayacaktım. Bu benimle oynamak istedi. Ben de peki şey yaptım yani. Neden olmasın? Arkadaş ihtiyacımız olabilir. Bu sonuçta bir korku oyunu. Tek başına olmak çok yararlı değil, inanın bana. Ve sabah sabah da böyle bir korku aslında çok canım istemiyordu ama özel bir istek geldi, kırmadık. Siz de yorumlara yazabilirsiniz bu arada. Şunu oyna, bunu oyna falan, oynarız elbet. Yani bir oynarım, sevmezsem ikinci bölüm çekmem ama illa bir şey çekerim yani, bir bölüm çekerim. Her neyse. Ne diyor? Skip skip. Skipleyelim biz buraları. Oyun yüklenmemiş mi? Niye böyle ya? Yoksa normalde de mi buralar beyaz beyaz böyle? Her neyse. Ne yapacağız? Eve gireceğiz herhalde. Ben eve gireceğimizi tahmin ediyorum. He, yükleniyormuş ya. İyi, yüklensin ama. Neden hareket etmiyor bilmiyorum. Hey, he. Tamam, geldi geri. <laughs> Ben bir hey dedim, hemen geri geldi. Bu kapı nasıl açılıyor? Ha, direkt böyle açılıyormuş ya. Oo. Sen bir şey buldun galiba. Bu ne? Ben açtım bunu ama. Sanırım tıklayarak etkileşime giriyoruz. Aynen. Tamam. Buradaki işimiz bitti galiba. Hiçbir şey de anlamadım zaten. El fenerimiz var. Gaz lambamız var. Işıksız kalmayız. Şimdi ilk öyle duruyor. Bu nasıl bir korku oyunu bilmiyorum. Hani birdenbire jumpscare mi atıyor yoksa arkamızdan bir şey mi kovalıyor? Onu öğreneceğiz. Ben de bilmiyorum. Zaten biliyorsunuz ben bütün jumpscare'leri açıklamaya yazıyorum eğer korku oyunuysa. Belki korkan arkadaşlarımız varsa oradan bakabilirler. Burası neresi? Eski bir fabrika. Peki. Hadi girelim.
Girmese miydik? Girdiğimizi pişman olmak üzereyiz. Öyle gibi duruyor. Evet. Maşallah burası biraz şeymiş. CTRL değil. Okey. O ne ya?
Good morning, employee name. Welcome to IBC North, where we build the future today. You are 937 days late for work.
Ha.
A reprimand has been placed on file. Warning, low power detected.
Biraz metal falan verdi.
Take these parts to the power room. Use the door on your left. And have a nice
Soldaki kapı tamam. Find the power room. Yani elektrik odasını bul. Neden elektrik odasını buluyoruz anlamadım ama. Buluruz. Aa, oğlum bu mekan çok şey ya. Mekan korkunç biraz. Neyse. Bu ne? Aldım. 2371 bu ne? Bu ne acaba? Bu sayıyı aklımda tutmam gerek var mı acaba ya? Ne bileyim. 2371. Ben de anlamaz. Şey yapayım da hatırlamaya çalışayım. Bu kapı açılmıyor. İlerisinde ne var bakayım? Neyse. Gel. Ne oldu? Neyse şuraya bakalım bir. Hiçbir şey yok. Boş. Aa, sandık varmış. Bu da boş çıktı. 2371. O ne? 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 O ne?
O neydi? Anlamadım ama halen daha orada ya. Şu kitabı kapatır mısın? Teşekkür ederim. La oğlum ne yapıyorsun? Bu da manyak çıktı. Gel hadi gel. Ne yapacağız bilmiyorum. Orada da. Boş. Girdik. Kapat kapat kapat. Kapı yok, kapı yok. Neyse. Bir dakika, kapı var mı? Yok, evet. Geliyor. Çabuk araştır burayı. Geldi. Eğilebiliyoruz, güzel. Tamam. Burada biraz para var. Başka da bir şey yok. Gidelim. Burada doğru düzgün bir şey yoksa. Güzel. Aa, onu kaybettik yüksek ihtimal. Aç kapıyı. Ya gaz alması daha çok mu işimi görür acaba ya? Bir al bakayım. Sanki değil mi? Oğlum aşağı ne kadar çok para. Burada etkileşime girebileceğim hiçbir şey yok. Gidelim. Bana Power Room'u bul dedi. Fink. Key card istiyor burası da. Ne güzel. Eğer oyun bundan ibaretse çok korkunç değilmiş yani, yalan söyleyeyim. Yani çok daha korkunç oyunlar gördüm. Eyvah. Ne yapacağız? Aç bakayım şunu. Boş. Oğlum yürü git. Sen oraya girebiliyor musun? Yok, giremiyorsun. Evet. Ya hayır. Geliyor. Geliyor.
Tamam, burası neresi bilmiyorum ama en azından kurtulduk. Bakayım. Gitti sanırım. Peki bu ne? No power. Tamam. Ben bunu açayım da orada da. Şimdi buradaki odalara bakalım. Aa, bir dakika. Aç. Bulmacayı çöz. Bunu mu? Ne biçim bulmaca ya? Olaymış. Tamam. Çekelim. Kolu çek dedi. Çektim. Çekemedim. Çektim. Nasıl no power? Ben şeyde kim çekecektim? Orada bir kol daha mı vardı? Bir tane daha buldum. Bunun ne olduğunu da bilmiyorum. Ha, bu kolmuş ya. Okey. Peki bunlar ne? Etkileşime girebiliyorum ama hiçbir şey olmuyor. Neyse. Yürü git manyak. <laughs> Bakayım. Gidiyor. Çok çabuk pes edip bayağı gidiyor yani. İyi. Benim işimi görür. Halen daha no power diyor. Nasıl no power ya? Sanırım kaçış kapımız bu. Sanırım. O hala yaşıyor ama nerede olduğunu bilmiyorum. Yani oyunda ama bilmiyoruz yerini. Şu an bana görev verdi mi bu oyun ya? Dur bir saniye. Gir şuraya. Şurada görevlerin gözükmesi lazım. Ha, aynen. Use scrap in the power room. Nasıl yani? Yani sanırım bir tane metal parçasını ne? Burada kullan diyor. Nasıl yani? Yani bak, şunlarla etkileşim girebiliyoruz. Burada olduğundan eminim. Hadi. Envanteri nerede? Uzan, envanteri gösterir misin bana?
Tamam. Tamam. Şunu kullanacağım işte. Böyle değil mi? Allah Allah. Peki nerede kullanacağım, ayıptır sorması. Aa, keycard. Tamam. Şimdi boş ver şimdi bunları kullanmayı falan. Keycard buldum. Hemen gidip orayı açmalıyım. Eyvah ya. Benden daha hızlı değil. Görüş açısından çıktığım anda şey yapıyor. Ne kadar hızlı. Bir şey değil mi? Hızlı bu arada. Yani kaçması kolay olabilir ama hızlı. Orada hala görebiliyorum. İyi gitti. Oh. Şimdi kırmızı odayı bulmam. Aa, onu buldum. <laughs> Öldü ama. Ölüsünü buldum. Ölüsü işim görmez. Şimdi bir key card buldum. Kırmızı odaya gidemiyorum. Bu canavar sağ olsun. Gir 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 gir. La oğlum, benim key card'ım var manyak. Allah belanı vermeye ya. Key card kullanmıyor. Nasıl item kullanılıyor bu oyunda ya? Anlamadım. Nasıl item kullanırsın? Ya bacım, şunu ne bileyim 3'e 4'e al. Of. Aç şunu bana ya. Öldük. Öldük.
Öldük öldük. Öleceğiz şimdi, merak etmeyin. Yardım edin. <laughs> Dibimde bir şey var. Yardım edin. <laughs> Benimki nerede? Allah'ın belası, yürü git. Of. Nereden biliyorsun? Aga canavar zekiymiş, tamam. Aa çıkmış. Aa, aga canavar zekiymiş. Ama ben ya bu oyunu devam çekeceğim ama bana bu şu oyunun kontrollerini öğretebilir misiniz? Allah rızası için ya. Mesela ben kırmızı keycard'ı nasıl kullanıyorum? Biri bana ne olur yazsın şunu ya. Kırmızı keycard'ım var, kullanamıyorum. Yok olmuyor. Vallahi olmuyor. Tamam. Dediğim gibi devam edeceğim ama birazcık daha şey lazım bana. Hani bilgi lazım. Siz güvenle kalın. Hoşça kalın.